Herkese merhaba. bin dokuz yüz elli altı yılında Walter C. Jerome isimli bağımsız bir Amerikalı ve mucit, dönemin otomobil endüstrisine cesur ve radikal bir tepki olarak Survival isimli konsept aracı tasarladı. Araç ismini İngilizce survival yani hayatta kalmak kelimesinden türeterek aldı. Bu isim bile başlı başına tasarımcının niyetini özetliyordu. Otomobiller sadece hız ve estetik için değil, insan hayatını korumak için de tasarlanmalıydı. Survival, kaza oranlarının arttığı ve güvenlik teknolojilerinin henüz emekleme döneminde olduğu bir çağda geleceğin güvenlik anlayışına ışık tutan deneysel bir araçtı. Walter C. Jerome, büyük bir otomobil şirketinde çalışmayan, Massachusetts'te kendi araştırma ve geliştirme atölyesini işleten bir girişimciydi. Özellikle bin dokuz yüz ellili yıllarda hızla artan trafik kazaları ve bu kazalarda hayatını kaybeden binlerce insan onun bu konuda bir şeyler yapma isteğini kamçıladı. Otomobil firmalarının bu sorunu görmezden geldiğini düşünen Jerome, hem simgesel hem de işlevsel bir mesaj vermek amacıyla Survival isimli arabayı tasarladı. Amacı otomotiv sektörüne sert bir eleştiri yöneltmek ve kamuoyunun dikkatini güvenlik eksiklerine çekmekti. Survival'in en çarpıcı tasarım öğesi ikiye bölünmüş gövde yapısıydı. Yolcu kabini alçak ve korunaklı şekilde konumlandırılmışken sürücü ayrı bir yüksek kulede oturuyordu. Bu kapsül benzeri sürücü kabini neredeyse üç yüz altmış derecelik bir görüş açısı sağlayarak kör nokta problemini ortadan kaldırmayı hedefliyordu. Ayrıca bu yükseklik sayesinde sürücünün olası bir çarpmada yolculardan fiziksel olarak izole edilmesi güvenliği arttırıyordu. Ön tarafta yer alan ve arabanın önüne yerleştirilmiş bir römork gibi görünen arabadan ayrı olarak hareket eden bölümde hem arabanın motoru hem de farları vardı. Motoru yanlamasına yerleştirilmişti. Kapılar ise bugün hafif ticari araçların arka kapıları gibi kayarak açılıyordu. Böylece kapıların açılıp kapanması sırasında çok fazla alan kullanılmıyordu. En ilginç özelliklerinden biri ise sürücü kabiniydi. Sürücü yüksekte oturuyor ve sürücü koltuğu üç yüz altmış derece dönebiliyordu. Bu da sürücüye hem çevresini daha kolay görme fırsatını veriyor hem de araca girip çıkarken rahatlık sağlıyordu. Yolcular ise arka kısımdaydılar. Altta, arkada oturan yolcular ne yaparlarsa yapsınlar sürücü kabin içerisinde olanlardan etkilenmiyordu. Bu mimari aynı zamanda araç tasarımında sembolik bir mesaj da taşıyordu. Sürücü tehlikelerin tam anlamıyla gözlemcisi olmalıydı. Survival'in teknik altyapısı da tasarımı kadar dikkat çekiciydi. Araç bin dokuz yüz kırk sekiz model bir Hudson otomobilin şasisi üzerine imal edilmişti. Bu sağlam platform Walter Jerome tarafından tamamıyla modifiye edildi. Aracın motoru Hudson'ın sıralı altı silindirli motoruydu. dört nokta üç litrelik bu motor yaklaşık yüz yirmi beygir gücündeydi ve karbüratörlü bir yakıt sistemine sahipti. Ve güç arkadan çekişli sistem üzerinden tekerleklere aktarılıyordu. Jerome'un amacı performans değil, güvenilirlikti. Bu nedenle motor yüksek hızdan ziyade dayanıklılık için tercih edilmişti.
Araçta kullanılan süspansiyon sistemi de dönemi için aslında oldukça ileriydi. Dört tekerlekte bağımsız süspansiyon, çarpma anında yol tutuşu ve sürüş stabilitesini korumak üzere geliştirilmişti. Geniş tabanlı ve yanakları kalınlaştırılmış özel lastikler darbeleri emmeye yönelikti. Fren sistemi ise dönemin teknolojisine uygun olarak büyük tambur frenlerden oluşuyordu. Ayrıca araç modüler gövde yapısına sahipti. Yani çarpmalarda hasar gören parçaların kolayca değiştirilmesi için bölümlendirilmişti. Araç pek çok güvenlik özelliğiyle de aslında dönemin çok ötesindeydi. Emniyet kemerleri, katlanabilir direksiyon simidi, darbe emici tamponlar, güçlendirilmiş yolcu kabini ve çarpışma anında enerjiyi absorbe eden burun yapısı gibi detaylar o dönemde neredeyse hiçbir otomobilde bulunmuyordu. Bugün sıradan gibi görünen bu özelliklerin temelleri işte bu sıra dışı araçta atılmıştı. Walter C. Jerome'un amacı sadece insanların hayatını kurtarmak değil, aynı zamanda endüstriye nasıl olması gerektiğini göstermekti. Ancak bu vizyoner yaklaşıma rağmen Survival seri üretime geçemedi. Aracın görünümü halk ve otomobil firmaları tarafından garip ve pazarlanamaz olarak değerlendirildi. bin dokuz yüz ellili yılların otomobil üreticileri güvenlikten çok tasarım ve güce ilgi duyuyorlardı. Dahası üretim maliyeti oldukça yüksekti. Tüm bu sebeplerle yalnızca bir prototip araç olarak üretildi ve yıllar boyunca farklı yerlerde sergilendi ama ticari bir başarıya ulaşamadı. Bugün Survival otomobil tarihinin unutulmuş kahramanlarından biri olarak kabul ediliyor. Emniyet kemeri, çarpışma bölgeleri, katlanabilir direksiyon ve pek çok yenilik sonraki yıllarda yaygınlaştı ve sıradan otomobillerde olağan hale geldi. Survival bu teknolojilerin ilki olmasa bile onları bir araya getirerek sistematik bir güvenlik anlayışı oluşturan araçlardan biridir. Walter C. Jerome'un bu sıra dışı vizyonu geç de olsa değer görmüş ve modern otomobillerde yaşatılmaya başlamıştır.